Merhabalar. Bu bir denemedir. İlk kez başlayacak bir çalışmadır. Herkes bir şeyler ısrarla benden istiyor. Bundan sonra çalışmalarımı burada yayınlayacağım ve insanlar buradan kendilerini merak ettikleri konuları buradan ele alıp inceleyebilirler, oku, izleyebilirler. Burada neler yapacağım? Burada gösterge bilim anlatacağım, metin bilgisi anlatacağım, güncel bir olay anlatacağım. Yani daha çok kendi alanımla ilgili insanların ihtiyacı olan durumları, bilgileri buradan paylaşmak istiyorum. Birazcık akademik olacak, birazcık da güncel olmasına çalışacağım. Şimdi ilk çalışmamız bu bir deneme. Bunu yayınlayacağım. Sonrasında tekrar görürüz bakalım nasıl olacak, paylaşımlar nasıl olacak. Bir kendi çalışmamı da bir de izleyeyim bakalım, ondan sonra da göreceğim. İşte, şimdi benim uzmanlık alanım, benim çalışmalarımı herkes aşağı yukarı biliyor. Ee, şimdi yakınlarda işte herkes, birisi gösterge bilim istiyor, birisi metin bilgisi istiyor, birisi söylem çözümlemesi istiyor. Bunlar benim genellikle uzmanlık alanlarım. Bir arada burada dokuz Eylül Üniversitesi'nde yabancı olarak Türkçeyi yapmıştım. Onunla zaman ayırmıştım ama şimdi artık onları geçiyorum. Ömrüm bana yeterse yettiği kadarıyla bu yeni gösterge bilim, metin çözümlemesi, metin incelemesi, roman kuramı gibi bu alanlarda yeni çalışmalarımı yapmaya çalışacağım. Bu bir deneme. Daha sonrasında isteğe bağlı olarak belki hazırlıklı, ki büyük olasılıkla hazırlıklı olacak, hazırlıklı bir çalışmayla yarım saat, on dakika, on beş dakika, belki iki saatlik uzun konuşmalar bu şekilde burada paylaşacağım. Ee, abone olan olursa yavaş yavaş abone olabilir. Zaman içerisinde bunlar e, artacaktır. Bu belki ileride bu ilk yayında silebilirim bile. Ama şimdilik böyle kalsın. Herkese selam ve sevgiler.